Evren Devrim Zelyut, 6 Mayıs 2022, Yeniçağ. Kur ve enflasyonda bunlar iyi günler. Dün enflasyon rakamları açıklandı. Devlete yani TÜİK'e göre tüketici fiyat endeksi yıllık %69.97, aylık %7.25 arttı. Dönüp üretici cephesine baktığımızda ise yurt içi üretici fiyat endeksi yıllık %121.82, aylık %7.67 arttı. Resmi rakamlar bile ülkede durumun ne kadar kötüye gittiğini çok açık bir şekilde ortaya koyuyor. Enflasyon rakamlarını kısaca analiz edersek şu sonuçlara ulaşıyoruz. 1. Türkiye'de gerçek enflasyon üretici fiyatlarının 4-5 puan üzerindedir. Yani rakam 121 artı 4 eşittir %125 olmuştur. Zaten çarşıya pazara çıktığımızda da karşılaştığımız rakamlar bunu göstermektedir. 2. Üretici fiyatlarının 3 hanede roket gibi yukarı gidiyor olması önümüzdeki dönemde de enflasyonun artmaya devam edeceğini ortaya koymaktadır. Üretici fiyatları artacaktır çünkü AKP'nin dışa bağlı üretim modelinde ithalat yapmadan üretim olmaz. Yarı mamulü 15 lira kurdan ithal eden bir firma nasıl ucuz mal üretecek? Buna imkan yoktur. Bu nedenle tabelada kuru düşürmek için milyarlarca liralık faiz vermek yerine bu milyarları yarı mamul üreten fabrikalara vermek gerekirdi diyoruz. Türk sanayisi yarı mamulü yurt içinden temin edemezse girdi maliyeti düşmez. Buna bağlı olarak da fiyatlar gerilemez. AKP bu gerçeği 20 yıl boyunca görmedi. Anadolu topraklarında üretimden vazgeçti. Sanayiyi dışa bağladığı gibi tarımı da bağladı. Hem tarım hem sanayi dolar bağımlısı haline geldi. Dolar yukarı gittikçe de ithal maliyeti enflasyon olarak dönüp bizleri vurdu. 3. %70 olmuş enflasyonun karşısında Merkez Bankası politika faizi 14 ise arada 56 puanlık fark vardır. Buna negatif reel faiz diyoruz. Yani 100 TL alım gücü enflasyonla bir yıl sonra 30 TL'ye iniyor. Ne kadarı faizle telafi ediliyor? 14 TL'lik kısmı. Yani 30 TL oluyor, 30 artı 14 eşittir 44 TL ama başta 100 TL vardı. Kayıp ne kadar? Tam 56 TL. İşte bu hesap lirayı güçsüz kılıyor, dolara talebi artırıyor ama kur artarsa enflasyon artar dedik. Bu nedenle AKP içeride aman dolar almayın diye kur korumalı ürünle faiz veriyor. Ayda 20 milyar lira. Peki bu kimden çıkıyor? Hazineden. Hazine kimden alıyor? Zamlarla sizden. 4. Kura faiz vererek basmanın sonu yok. Hazine eninde sonunda enflasyon arttıkça faiz vermeye devam ederek kuru tutmaz. Çünkü sorun sadece Türkiye'nin tarım ve sanayide yerli üretimi unutması değil. Dışa bağlı sistemin enflasyon üretmesinin bir nedeni de dış gelişmeler. Evet, salgın ve savaş enerji maliyetlerini yukarı çekti ama bu çıkış Erdoğan'ın faiz politikasının yarattığı hasarın yanında solda sıfır kalır. Petrol ve gazdaki artışların enflasyonu artırdığı, cari açığı daha kötü bir hale getirdiği muhakkak. Ama enflasyonun ana gerekçesi olarak bunları göstermek tam anlamıyla hedef saptırmaktır.
5. Gıda fiyatlarındaki artışın da devam edeceği üzücü bir gerçektir. Zira Şubat-Mart aylarında çiftçinin kullandığı gübre, tohum, enerji maliyetlerinin yansımasını yeni görmeye başladık. Bu nedenle yeni mahsulde fiyatların çıktığı noktalardan geri gelmeyeceğini değerlendiriyoruz. Sözün özü enflasyon hem liranın değerini hem soframıza koyduğumuz ekmeğin fiyatını vurmaya devam edecek. Enflasyon fırtınasından çıkışın yoluysa seçimlerle yeni kadroların, yeni kuralların ve yeni kurumların gelmesiyle mümkün olacak. Evren Devrim Zelyut.